Merhaba saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrenciler. Yeni bir videoyla ve yeni bir sesle yine beraberiz. İkinci grubun beşinci harfi olan Ü sesini, Ü ünlü harfini öğreneceğiz. Evet, hazır mıyız? Haydi bakalım. Defterlerimizi, kalemlerimizi hazırlayalım. Ü harfinin hangi varlıkların içerisinde bulunduğunu bir inceleyelim. Evet. 3 derken Ü var. Yumurta derken Ü harfi yok. Gül derken Ü harfi var. Üzüm derken yine var. Güneş derken var. Ütü derken yine var. Külah derken Ü harfimiz var. Atatürk derken yine Ü harfi var. Bebek derken Ü harfimiz yok. Evet, şimdi büyük Ü ve küçük Ü'nün yazımını öğrenelim. Evet, Ü harfinin yazımını görüyoruz. Evet, tekrar yazalım. Yukarıdan çekiyoruz. U'da olduğu gibi üst çizgiye tekrar dokunup evet, şimdi de noktalarını koyuyoruz. Evet. Siz takip edin benimle beraber. Yukarıdan aşağıya iniyoruz. Çevirip şöyle düz indiriyoruz. Kalemi kaldırıp tam ortasına iki tane çizgiyi yerleştiriyoruz. Şimdi de küçük Ü harfini yazalım. Bunu iki defa defterinize yazın. İki satır. Evet. Küçük Ü de yine orta kata yazılıyor. Ve üstüne iki tane noktasını koyuyoruz. Haydi bakalım biz de yazalım. Siz devam edin. Ül, ül, ük, ük.
Evet, bir isim daha karşımıza çıktı. Ümit. Şimdi bu cümleyi siz okuyun ve defterinize yazın. Tekrar okuyalım. Evet, haydi bakalım. Şimdi de metnimizi okuyun ve sonra defterinize yazın. Tekrar okuyalım. Evet, şimdi de başka metinlere geçelim. Evet, artık harfler gittikçe çoğaldığı için metinler de uzadı ve değişik değişik metinler karşımıza çıkmaya başladı. Evet sevgili öğrencilerim, burayı da yine en az iki defa, ikişer defa okuyalım. Haydi bakalım, ben gösteriyorum, siz okuyun. Tekrar okuyalım. Evet, diğer metnimize geçelim. Tekrar okuyalım.
Evet, bir metin daha geldi. Haydi bakalım. Evet sevgili öğrencilerim, nasıl gidiyor çalışmalar? Gayet güzel gidiyor değil mi? Evet, metinleri artık rahatlıkla kendiniz okuyup bakmadan yazabildiğinizi biliyorum. Sadece bu kaynaklarla yeterli kalmayın. Başka kaynaklardan da yine yararlanarak okuma hızınızı arttırın. Özellikle hızlı okuma metinleri var. Videolarımızda da var. Bunları bulup okursanız çok çok faydası olacaktır. Evet, bu videomuz da burada bitmiştir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başarılar sizinle olsun.